Merhaba arkadaşlar, güzel videoyla yine karşınızdayız.
Evet.
Bugün mum üfleyeceğiz babamla.
Mum üflemeyeceğiz. Mum üfleyeceğiz ama karşılığında para kazanacağız.
Evet.
Kim ne kadar uzağa üflerse o kadar hepsini alacak.
O kadar para alacağız.
Ama babası oturması lazım ki çünkü sadece göbeği gözüküyor.
He. He, o zaman sandalye otururum ben. Ayağım olmuş. Ah ayağım. Ayağım ayağım ayağım.
İyi misin?
Şimdi iyiyim.
Başlıyorum şimdi.
Başlıyor muyuz annesi?
Evet.
Tamam. Evet. Ne kadar almış oldu? Git topla paraları. Üflediklerini alacaksın sadece.
Evet.
Tamam.
Evet. Evet. Evet, evet. Evet. Hayır bu değil. Bu yanıyor. Al şu beş liranı da. Al. Hadi kaybol. Kaybol.
Ali zengin.
Ha.
Bakalım baba ne kadar kazanabilecek.
Evet. Ama geri koyacağız. Yakacağız mumları. Haksızlık olmuyor mu o zaman?
Yok, olmuyor. Hadi senin nefesin ne kadar güçlüymüş bir bakalım.
Olmuyor mu? Sıra bende mi?
Hii, baba hepsini kazandı.
Ama olsun, sayalım paralarımızı.
Aha. Sayalım mı? Hı.
Bir,
yüz,
yüz, beş, yüz beş, yüz on beş, yüz yirmi beş, iki yüz on beş.
yüz beş, yüz on beş, yüz yirmi beş, iki yüz on beş. Ha ha ha.
Benimki iki yüz on beş.
Sadece iki yüz burada var benim. iki yüz, iki yüz yirmi, iki yüz kırk, iki yüz elli.
iki yüz, iki yüz yirmi, iki yüz kırk, iki yüz elli.
Ama bu haksızlık ya. Hep kralını baba kazandı.
Bu ne lan? yirmi dolar. yirmi dolar ne yapıyor? on dolar, e, üç yüz. Oo, altı yüz. Tamam bu bende. Yok lan altı yüz değil. on dolar. Ha doğru doğru altı yüz ya. Hiç, e, elimizde en küçük
Hep
Hadi en
dolar bu olduğu
hep
başta.
için.
kralını baba kazanmış.
Evet. Kralı.
Evet.
Jackson amcayı aldım. Bak bu Jackson amcaymış. Bu Jackson'mış. Hadi ben gidiyorum bakkala.
Ya.
Bakkala gidiyorum.
Dur ya.
Seninki?
E ben kazandım.
<laughs>
Niye gidemiyor mu?
Ama haksızlık yaptı değil mi? Ne yaptı?
Niye?
Evet.
Tamam al hadi değişelim al. Yok ya.
Hayır. Lan! Kaçak! Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın.
Şimdilik iyi akşamlar herkese.
Şimdilik.